Gelelim efendim, bir şey mi diyecektiniz? Yok efendim buyurun. <laughs> İlk günü içimizin sualine, hanımımın dedi 80 gram altını var, bunu dedi birisine borç verdi, gelip gelmeyeceği meçhul dedi. Bunu dedi zekat hesabına katacak veya da bunun zekatını verecek mi sorduğu soru bu. Katacak, katmayacak. Mustafa Bey sen de aynı şekilde hem katacak hem katmayacak. Böyle cevap mı olurmuş? Ortasını bulalım hocam. Ortasını bulalım değil mi? Pazarlık yapalım. Şimdi e, kitaplarda bu diyor ki... <laughs> Deyin alacak borç. Deyin. Deyin. Kitaplarda, fıkıh kitaplarında, ilmihal kitaplarında bu tabir geçiyor. <laughs> Ve o tabirle aynı şekilde değişmiyor. O değiştirilmez. Deyni kavi, deniz zayıf. Deyni kavi sağlam alacaklar. Mesela ben Mustafa Bey'e... bugün de ben zengin oldum ya. Buyurun hocam. <laughs> bir kilo altın vermiş. Vay be. Bir kilo vermişim mi? Haber Altında <laughs> iyi bu aralar. <laughs> bir kilo altın vermişim. Ama biliyorum ki Mustafa Bey çalışıyor, didiniyor. Yani görüyorum da bunu. Verecek. Ama işler rast gitmiyor. Toparlayamıyor bir türlü. Bu deyni kavidir. Sağlam alacak. Evet. Ben bunu diğer bir kilo sana verdiyse ben de epey vardır ya. Tamam. <laughs> Artık. On. Sek, sekiz on kilo vardır yani. Tabii onu sormaya gerek yok. Yani. Onu da dahil edip zekatına veriyorum. Ama ben birisine bir şey verdim. Borç verdim falan. Adam battı, kaçtı. Hatta inkar da ediyor. İnkar ediyor. Adam mesela kıyabenin yüzüne karşı söylemesem benim kimseye borcum yok. Benden alacak olanlar da ümit kessin diyor. Hakikaten adamın durumu da yok. Onu siliyorsun. Peki... Hep öyle mi? Hep öyle mi? Seneler sonra adam hidayete erdi eline para geçti. Ah dedi bu kul hakkı dedi. Geldi ödedi. Ha, o zaman verilir. Yoksa verilmezsin. <laughs> eline geçince yani. Yani eline geçince verilir. Dolayısıyla e, şimdi kitaplarda bildirilen ölçü bu. Bunlar da e, yani bu ölçüye göre baksınlar. Yani şimdi dinleyicimiz orada verir de vermez de değil. Ya verir ya vermez. Yani adamın haline bakarsın. Vermeyecekse onu dahil etmeyecek verme ümidi yok. Değini zayıf hükmünde ise ama değini kavi hükmünde ise dahil eder zekatını verir. Ee, bir de sanki tamamı 80 gram altınımız vardı da onu verdi gibi ben anladım. 80 <laughs> gramı zaten zekatı verilmez. Hanefi mezhebinde verilmez. Ama Maniki ve Şafii mezhebinde verilir. Peki efendim ikinci bölümde devam edeceğiz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.